Yaptık bugün. Ayvalı kerevizimiz için 3 adet kereviz kullandık. 2 adet ayva, 2 adet havuç, 1 adet soğan, 1 adet portakalın suyunu kullandık. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı un, 1 adet limon suyu. Limonun yarısını ayvalarımızı bekletmek için yarısını kullanmıştık suyunu. Yarısını da üzeri için kullanacağız. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tutam tuz kullandık. Üzerine dereotuyla birlikte. Öncelikle soğanımızı yağımızda iyice kavurduktan sonra havuçlarımızı içine ilave ettik ve bir miktar pişirdikten sonra üzerine ayvalarını sırasıyla dizdik ve üzerine kerevizleri dizdikten sonra portakal suyu ve limon suyu karışımını üzerine döktük. Bir bardağa yakında su koyduk. Kısık ateşte yarım saat kadar pişirdikten sonra da dereotuyla birlikte servise aldık. Pestil kızartması yaptık Sivas yöresine ait. Dut veya üzüm pestili kullan. Biz dut pekmezi pestili kullandık. Siz isterseniz üzümden de yapabilirsiniz. 2 adet yumurta, 1 su bardağı un, yarım çay kaşığı karbonat, yeteri kadar süt kullandık. Öncelikle pestillerimizi istediğimiz şekillerde kestikten sonra diğer taraftan sosunu hazırladık. Sosu içinde un ve yumurta, sütü buluşturduktan sonra biraz karbonat attık içerisine. Boza kıvamında bir sos yaptık. Bu sosa pestillerimizi bulayarak kızgın yağda kızarttık. Üzerine tarçın da koyabilirsiniz pudra şekerin içine. Pudra şekeri ve cevizle servis edilsin demiştim. Arkadaşlar fıstık koymuşlar bana. Fıstıkla da gayet güzel oldu. Afiyet olsun diyorum efendim.
Efendim yarın yine saat 14'te biz bu ekranda olacağız.